Merhaba arkadaşlar, TradeMatik kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün sizlerle beraber Holo, Chiliz ve BitTorrent'in teknik çalışmalarını yapacağız ama Bitcoin tarafında da konuşmamız gereken birkaç nokta var. Onlarla beraber bir e, teknik çalışmayla karşınızdayım. Son üç gündür ne e, borsa tarafında ne coin tarafında video paylaşımlarında bulunamadım. Buradaki gelişmelerde e, birazcık uzak kaldık diyebiliriz ama e, bakıldığında da e, böyle olacağı birazcık belli. Neden belli? dört Mayıs'tan süre gelen bir süreçte Bitcoin tarafında dalgalanmalar yaşandı. Orada dalgalanma yaşanınca alt tarafta da dalgalanmalar yaşandı. Ne altcoin'lerde de. Nedir o? dört Mayıs'ta Yellen'in yapmış olduğu açıklama, Amerika Hazine Başkanı yapmış olduğu açıklama, faiz ile ilgili yapmış olduğu açıklama. Oradaki e, söylemler özellikle emtia ve Bitcoin tarafında sert karşılandı. Şurada da grafik üzerinde gördüğünüz gibi dört Mayıs'ta ama piyasa bunu geri hızlı toparladı. Ama onun sonrasında süre gelen sekiz Mayıs'ta Elon Musk'ın yapmış olduğu Dogecoin ile ilgili canlı yayında söylediği, şaka da olsa söylediği söylemler etki etti. Onun dışında Bitcoin ile Tesla alımını durdurması etki etti ki çok büyük etki etti. Onun dışında yapmış olduğu birkaç tane daha açıklamayla beraber yanına Binance'ın bu kripto alım satım işlemlerini durdurması etki etti ve bir teknik bozulmaya neden oldu. O teknik bozulma nedir? Buradaki bizim dirgen çalışmamız zaten yükselen kanalın içerisinden çıkmıştı ancak buradaki dirgen içerisinde dursaydı, şöyle baktığımız zaman on iki Mayıs'ta o zaten e, Bitcoin ile Tesla alımını durdurmuştu. Burada sert satışla beraber buradaki bir teknik bozulma oldu. Geri dönüş çabasını görüyoruz. Buradaki geri dönüş çabasındaki bu iki günlük süreç çok önemliydi. İki gün içerisinde yukarısını atabilseydi e, buradaki bu denli düşüşü yaşamayabilirdik. Ancak iki gün üst üste tepe görüntüsü yaparak aşağı sert satışları beraberinde getirdi. Şimdi bakıldığında da e, buradaki otuz altı bin seviyesinden destek bulduğunu görebiliyoruz ve şu anda da altcoin'lerle beraber bir tepki yükselişleri mevcut. Şöyle Bitcoin ile ilgili diyeceklerim bunlar yani arkadaşlar. Buradaki söylemlerin etkisiyle bir teknik e, bozulma oldu. Onun bozulma neticesinde sert satışları beraberinde getirdi ki e, normal, nasıl normal, çok büyük yükseliş yaptı. iki senedir büyük rally içerisindeydi. Bu tip e, belki de boğa sezonun bittiği anlamına da geliyor olabilir. Eğer ki geri dönüş çabası sığ kalırsa şu anki görüntü tamam yüzde yirmi üçlük bir düşüş söz konusu ama bu sadece kaybın bir kısmı. Bu sadece bir tepki yükselişi.
Bunun tepki yükselişi olduğunu nereden anlayabiliyoruz? Holo'ya baktığımız zaman buradaki kanal çalışmamızda alt taraftan şu anda destek buluyor. Düşen kanaldan. Yani buradaki düşen kanaldan alt taraftan destek alması demek bir tepki hareketi olduğunu bize anlatıyor ki buradaki tepki hareketi eğer ki e, buradaki Fibonacci seviyesinin üstüne çıkamazsa sınırlı kalacaktır ve düşen kanal içerisinde yoluna devam edecektir. Yani bu tepki yükselişi ne zaman biter? Ee, onu e, bakmak için de buradaki sıfır on iki seviyesinin üstüne çıkması lazım ki bu e, düşeni kırıp tekrardan Ichimoku'nun üstüne bir hareket yapsın. Şu andaki hareketler sadece tepki yükselişleridir. Eğer ki yukarıda maliklenen arkadaşlar varsa bu seviyelere dikkat etmesi lazım ama tepkilerden al sat yapılabilir. Ona bir şey diyemiyorum. O sizin kendi tercihiniz. iki yüz günlüğün üstüne kalması önemli. iki yüz günlüğün altına kalsaydı zaten kanal kırılımı da geliyordu. Aşağı yönlü sert satışları o zaman daha e, derinden hissederdik. iki yüz günlükle beraber buradaki kanal çizgimiz şu anda destek olarak çalışıyor. Buradaki sıfır seksen altıdaki Fibo desteğinin üstüne çıkması lazım. Şu indikatör bazlı baktığımızda D M I'de inanılmaz bir ayrışma var. Yavaş yavaş onun döndüğünü görüyoruz ama mavi çizgide henüz bir hareket yok. R S I'de dip noktaya geldi ki çok nadirdir bu coinlerde. Buradan tepki yükselişini verdiğini görebiliyoruz. Şu an için tekrar ediyorum, bu yükseliş tepki yükselişidir. Tepkinin alışa dönmesi için sıfır on iki seviyesinin üstüne çıkması lazım. Yani yirmi bir günlük üstel hareketli ortalamadan bahsediyoruz bu noktada. Chiliz'e baktığımız zaman Chiliz'deki durumda da şu anda iki yüz günlüğünden, e, destek alıyor, tepki alıyor. E, burada Fibo'nun üstüne çıkması, alt çizginin üstüne çıkması iyi bir görüntü ancak burada da ciddi bir teknik bozulma var. E, yirmi bir günlük elli günlüğün altına inmiş durumda ve bulut altı hareketine devam ediyor ki bulutta inanılmaz bir genişleme var. Bu da negatiflik verir. Şu anda aslında iki yüz günlüklerde e, dip olarak adlandırabiliriz. Ancak bu eğer ki ayı sezonuna girdiysek ki şu anda görüntü o şekilde ciddi bir teknik bozulma var. Ayı sezonuna girdiysek bu noktada yükselişlerde e, sığ kalma ihtimali, yani yükseliş olur, tepki yükselişleri olur ama dirençle karşılaştıktan sonra tekrardan bozulmalar gerçekleşebilir. Chiliz'de de durum şu anda bu şekilde. iki yüz günlükte bir temasta bulunuyor. sıfır otuz sekiz, sıfır otuz iki üstünde kalabilirse yarı pozitif diyebiliriz. Sınırlı bir pozitif diyebiliriz. Şu indikatör bazlı baktığımız zaman yine burada D M I'de inanılmaz bir ayrışma var. Yine R S I'de otuz seviyesine gelmiş, tepki vermiş, yeşili yakmış. Şu anda tepkisini yüzde yirmi sekiz şeklinde koruyor ve bu altlardan girenler, yani bu tepkilerden yararlananlar şu anda ciddi paralar kazanıyor. Yukarıda maliklenen arkadaşlar için de şu an için Bu teknik görüntünün tekrar düzelmesini beklememiz lazım. O nedir? sıfır kırk üç seviyesinin üstüne atması lazım Chiliz'de. Bu tepkinin gerçek bir yükselişe dönmesi için. BitTorrent'e bakalım. BitTorrent'te iki yüz günlükten tepki alıyor. Yani buradaki şunu şöyle yaparsak eğer, çizgide bir uzat diyelim bakalım. Şimdi BitTorrent'te iki yüz günlükten şu anda tepki aldığını görebiliyoruz. Ancak bu noktada e, BitTorrent'te diğer coinlere farklılık olarak burada düşeni kırmış. Yani düşeni kırmış demek aşağı yönlü satışları beraberine getirmek demek. Burada Fibo'nun üstüne çıkması lazım. sıfır kırk iki üstünde kalması lazım. Daha sonra kanal içerisine girme eğiliminde olabilir. Kanal içerisine girse bile yetmez. Çünkü bu düşen kanal e, vade olarak baktığımız zaman bu düşen kanal içerisinde kaldığı sürece e, aşağı yönlü yavaş da olsa in, inme potansiyeli var. Şu anda tüm coinler gerçi öyle. O yüzden diyorum ya, ayı sezonuna girmiş e, gibiyiz yani. Eğer Bitcoin tarafına ciddi bir atak gerçekleşmezse, ne bileyim e, böyle alımlar, özellikle büyük alımlar gelmezse şu anki görüntü o. BitTorrent'te de sıfır altmış seviyesinin üstüne çıkması lazım bu tepkinin gerçek yükselişe başlaması için. R S I burada da otuz seviyesinden tepki aldığını görebiliyoruz. Aslında hemen hemen indikatörlerin durumu da aynı. Burada ayrışma da D M I'de aynı. Yani hemen hemen aynı hareketleri yapıyorlar şu anda. Bu da, tüm altcoin'ler de Bitcoin'e bağlı. O yüzden e, bu şekildeki bir piyasada tek bir söylem tüm piyasayı alt üst ediyor. Yani olay aslında bu. Şu an için baktığımız zaman durumlar bu şekilde arkadaşlar. Eğer aklınıza takılan bir soru var ise aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. Şu an için teknik bozulmalar devam ediyor. Bu bozulmalar da benim bahsettiğim noktalar üzerinde geri çıkma potansiyeli olursa tekrardan bir değerlendirmede bulunabiliriz. Ama şu anki görüntü negatifliğini koruyor. Diyelim ve e, analizimi burada bitiriyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka video ile görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.